Merhaba arkadaşlar. Bugün Sakarya Üniversitesi öğrencileri olarak Sakarya Meydanı'nda toplandık ve sokak lezzetlerini deneyeceğiz birlikte. Hadi geçelim. Kombinim nasıl arkadaşlar? Kombinim böyle.
Şimdi nereye gidiyoruz? <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz?
Kokoreç yemeye gidiyoruz.
Kokoreç yiyeceğiz.
Çok güzel. Burada yok ama başka yerde var.
Aa, burada lazım bize.
Burada yok abi. Bak ne yap biliyor musun? Caddeye gir.
Tamam.
Caddenin sonunda sağda olması lazım kokoreç. Hadi afiyet olsun şimdiden.
on iki dakika diyor. Kestaneden yok değil mi?
Halka tatlısı mı?
Ben yemekten sonra bir tatlı akar bence. Ne dersin?
Ama ben şu anda da yemek istiyorum.
Ne bunda ne var?
Yiyecek misiniz?
Ben
Burada ne var şu an?
Ben yiyeceğim.
yemeyeceğim kanka.
Daha yeme...
Kabak.
Ne var?
Kabak tatlısı varmış. Burada yiyelim bence.
Yemek.
Kabak tatlısı yiyin. Sakarya'ya geldiyseniz kesinlikle yiyin.
Ya bu kabak tatlısını sen neden taktın kafana ya?
Çünkü Sakarya lezzetleri çekiyoruz.
Ve kabak tatlısı mı meşhur?
Yani
Gerçi kabağı meşhur da burası kabak tatlısı.
bayağı hakim olduğunu <laughs> gösterdi.
Abi kabak tatlısı güzel bir şey değil. Burada kabak böreği diye bir şey duydum ben, biliyor musunuz?
Ayvası meşhur ama şey ayva yok. Ayvası meşhur ve ayva yok Sakarya'da. O yüzden İstanbul'a
Ya sen ne yapıyorsun? Almış yanımıza gelmiş ya.
ekmek yiyen köpek var ya. <laughs>
<laughs> Şu an burası neresi?
Burası Çark Caddesi. Taksim Meydanı gibi düşünebilirsiniz.
Aslında helva olabilir, biliyor musun?
Bir şey diyeceğim. Helva da olabilir ama kabak tatlısı yiyelim, tamam mı?
Tamam.
Hı?
Sen kabak tatlısı.
Bu videoda kabak sayı sayılıyor.
<laughs> Bir de konuşsa neler anlatacak.
Yollarda bulurum seni. Bu arada irmiklere bakar mısın? Çek irmikleri çek.
Gel, gel, gel bak.
Yemekten sonra direkt buraya geliyoruz. Yazdık burayı.
Pidematik. Kır pidesi otuz T L. Normalde kır pidesi ne kadar? Normalde ne kadar kır pideleri?
yetmiş lira.
yetmiş lira falan var değil mi? Evet.
Normalde kırk pidesi ne kadar?
Anda kırk lira kampanyası var.
Bak ya başına. <laughs> Şuna bakar mısın?
Afiyet olsun.
Yemek mi yiyorsun paşam?
Afiyet olsun paşam.
Ha.
Temiz iş yapın. Var var, bol var.
Ne oldu?
Sıcak.
Kıymalı niye yemiyorsun?
Sana o geldi kanka.
Bakacak mısın? Bakacak mısın tadına?
Kanka kıymalıya bakayım mı?
Kendine de çevir. Kıymalıya bakacak mı kanka? Tadına bakacak mı?
Yarısı düştü.
Bakacak mı tadına?
Kanka var burada.
Şu kızın gözlerini tutar mısın? Bak gözleri nasıl parlıyor.
Gözlerim parlıyor.
Yeme yemek yiyince nasıl gözleri parlıyor?
Öyle çekme ama. Rezil.
Aşırı iyi.
Kanka ben de deneyeyim mi?
<laughs> Ye artık.
Ben niye herkese yediriyorum?
Lan orada bir iki lira var lan. Lan orada iki lira var, seni Allah kahretmesin. Kokoreçi de böyle mi yiyeceksin? Abi utan, onu oradan alıp yemen lazım. Oradan alıp yemen lazım. Kural var.
Çok üzgünüm.
Kumpir mi yesek?
Ben hayatımda hiç kumpir yemedim biliyor musun?
Ciddi misin?
Oha, kumpir yemeye gidiyoruz.
Allah aşkına kumpir yiyelim.
Allah aşkına.
Patates olan değil mi kumpir?
Hmm.
Evet. Ağır kaçmaz mı kokoreçten sonra ye?
Yiyek mi? Kanka bir tane alalım, dört <laughs> yiyelim.
Bence ilk kokoreç yiyelim, sonra oraya.
Sen hadi şimdi ko- kokoreçi yiyelim.
Tamam bakarız. Ama
Beni öyle yukarıdan yukarıdan çekme ya. Ya bir şey söyle şuna kanka.
Ya şikayet ediyor beni sana ya. E neden neden o?
Kanka ne bileyim, daha şey geldi, otoriter geldi.
Bak bizi getirdiği karanlığa bak. Gözükmüyorsun bile kamerada. Bak kokusu geldi mi kokusu?
Kokusu geldi kanka.
Kokusu geldi mi?
<laughs> Kanka zili ko- klasik koşullanma kanka.
<laughs> Kokusu direkt geldi.
Zili çaldım salya kanka. Çeyrek mesela.
Çeyrek yüz elli, yarım iki yüz elli.
Dört çeyrek alabiliriz bence, değil mi? Dört çeyrek ablam.
Gel gel. Canı çok çekti abla, bizi getirdi buraya.
Bu ocağın adı ne oluyor? Ocak mı ya da? Odun gibi.
Közde o közde pişiyor.
Ee,
Bak köz var aşağıda.
evet.
Ağaç kömürü. Kimyasal kömür değil yani kesinlikle bak.
He.
Kimyasal değil yani. Yani normal maden kömürü değil yani sobalarda yaktığımız kömür değil. Böyle piştiği zaman dinlenmeye alıyoruz buraya.
Dayımız.
Dilimleri çek. Heh.
Ne kadardır yapıyorsun abi bu işi?
Ben mi? altı yıldır buradayım.
Nereden geliyor abi bu sektöre girme fikri?
Bu sektöre girmek emekli oldum maaşım yetmediği için. <laughs> Tamam mı kardeşim? Çoluk çocuk vardı. Ha. Sonra biz bir deprem atlattık.
Nerede abi?
Burada Adapazarı'nda bin dokuz yüz doksan dokuz depremi atlattık.
Doğru, doksan dokuzda mı? Çok geçmiş olsun ya.
Sağ olun.
Allah.
Ondan sonra işte bu sektöre girdim, emekli oldum. Bu sektörde on bir yıldır devam ediyorum. Çek hepsini.
Herhangi bir şey kullanıyor musunuz? Biber.
Sadece kekik, kimyon, tuz.
Gerçekten mi?
Bak.
Gerçeği bu mu peki?
Bu esas gerçeği bu.
Ben normalde yediğimde biber, domates falan katılıyor.
Onlar İstanbul'da yapıyorlar.
Aynen.
Onu neden koyduklarını da bilmiyorum neden koyuyorlar. He.
Koyulmasın mı?
Peki abi bu ince kıyım, normal kıyım farkı nasıl oluyor? Herhalde yiyemeyenler falan mı ince kıyım?
Şimdi, şimdi bu ince kıyım. Şu ince kıyım. Bunu böyle dörde bölüyoruz bak. Bak kardeşim. Bu iri kıyım. Bu ince kıyım, bu iri kıyım. He.
Ağır bir tadı vardır eminim onun biraz.
Yok ağır değil de yani lokmalar büyük olduğu için. He.
He. Şuradaki ne abi?
Bu salatalık. Bu salata, bunun tadını veren bu.
Salatalık turşusu.
He, salata turşusu evet. Bunu da içine katıyoruz. Lezzet versin diye. Bak bunun işi bitti bak. Bunu çekiyorum. Çek istersen. Şöyle.
Şöyle
Bak çek bunu.
çekiyorum.
Çekebiliyor musun? Bak.
Çekiyorum abi.
Bak gördün mü? Bak böyle pişireceksin.
Dinlendireceksin.
Neden dinleniyor abi?
Abi dinlenmesen içi şimdi onun ham biliyor musun?
Dinlen...
Kendine geliyor. Kesemezsin yani.
Fiyatlar nasıl peki burada?
Burada yarım kokoreç iki yüz elli, çeyrek kokoreç e, yüz elli ama yüzde yüz kuzu kokoreç.
Tantuni gibi bak. Gördün mü bak. Bak tantuni gibi bak. Gördün mü?
Ekmek yer.
Efendim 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 efendim. Çek ekmekleri de çek. Çek canım benim çek. Çek bak. Bak.
Onlar yanmıyor değil mi?
Bak canım benim. Görüyorsun değil mi? Bak bak bak.
Bunlar zaten yarımlar.
Bak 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 bak. Bak canım benim.
Oo.
Bak bol bol. Bak.
Çok çok iyi.
Bak. Gördün mü canım benim bak.
Bizim çeyrekler de yanmasın abi orada.
Alacağım hemen. Hemen alacağım. Çeyreklere geçtik. Çeyreklere de full. Bak çek. Çeyrekler de full.
Bekliyoruz abi biz masada.
Tamam.
İştahla bekliyoruz.
Ablam getiriyor, ablam getiriyor.
Hadi bakalım tadıma geçiyoruz.
Çok açım. Çok açım.
Abi bu işte bak, doğallık budur, gördün mü?
Başarılı. Yani hakikaten kokoreç yediğimi hissediyorum ben. Sen var ya şerefsizsin. Kanka ben bu... Kapat kamerayı.
Ye hadi ye bitir tamam. Biz bir saattir yiyoruz. Senin kokoreçin yarısı yerde zaten şu an. Şimdi arkadaşlar kokoreç genel olarak çok pahalı. Ben kokoreçe bu kadar para verilmesine karşıyım.
İstanbul'da çeyrek üç yüz otuz lira.
Yarısı zaten normal bir Evet.
Tamam. Hayır. Şu an iyi. Kokoreç için genel pahalı.
Bence.
Sakatatın ucuz olmasını bekleyemezsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Ve samimi insanlar arkadaşlar.
Gelirseniz aynen buraya gelin.
Çek kardeşim.
Ahmet abiye selam vermeden gitmeyin abi.
Şu ara sokaklarda pilav gördüm.
Sen daha iyisin. Ne gördün?
Şu ara sokak var şurada.
Ne gördün? Tam geç.
Şu ara
Pilav mı? Dört tane tavuk pilav, bir porsiyon hepsi.
Ver bir.
Tamam.
kampanya var değil mi? Öğrenci altmış T L.
Evet. Öğrenci ayranla birlikte yüz lira.
Ayransız.
Ayran, ayran.
Ayransız ne kadar?
Ayransız altmış.
Tamam.
Ayransız olsun.
Küçük ayran mı, büyük ayran mı?
Ay pardon, ayransız yetmiş.
Kanka.
Küçük ayran.
Şurada altmış yazıyordu ama.
Tamam.
O eski bir şey.
Kanka gergin misin? Ne oldu lan?
Kanka tam da altmış yazıyor yani.
Hayır.
Eskiyse yazmayın.
Değiştirin o zaman, dijital zaten. Telefonda tak tak.
Yani.
Tavuk pilavcı. Bıkmadın mı tavuk pilavdan? Mesleğini de anlat burada.
Ya YouTuber arkadaşın olması da zormuş ya. <laughs>
Bu kadın. Bak bu kadın çok...
Bu kadın acıktı. Bu kadın bugün <laughs> ne yiyor?
Bu kadın. Bak bu kadından koçluk alabilirsiniz.
Bu kadın işkembe yiyor.
Bu kadın spor spor koçluğu veriyor.
Koçluk için diyem yani sertifikam yok ama beklerim.
Bakın bu kadın yakında içerik üretmeye başlayacak. Ben destekliyorum.
Sayfam var ama büyümedi.
Söyle hemen şuraya bir yere koyalım.
Aha, yirmi sekiz
Şuraya bir yere koyalım.
Ee, hesabımı bilmiyorum.
kestim. Çok var ya.
<laughs> Hesabını bilmeyen biyoloji.
Çünkü üç takipçim var.
Ya hemen hemen takip söyleyelim sana.
Valla.
Neden böyle bir isim?
Beyza iki A ile Özcan üç N ile sıfır. Bir Beyza on gelir mi?
Beyza on koduyla alışveriş.
<laughs> Protein Ocean.
Beyza on koduyla alışveriş. Eğer ileride gerçekten iyi bir yere gelirsen ve bu videoyu izlersen duygulanırım.
Bir Ocean'a okey. Ben de duygulanırım. Vazgeçtim duygu.
Tavuk pilavlar geliyor, tavuk pilavlar geliyor.
Yağmur çiseliyor sanki biraz.
Çok sağ olun. Evet olsun. Tadım yapıyorum.
Yap bakalım.
Çok iyi tadı.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi tadı kanka.
Ketçap mayonez yok mu, ketçap mayonez? Hadi yap bakayım, ye bakayım.
Bayağı güzel bu arada.
Çok iyi.
Ciddi misiniz ya?
Yemin ederim.
İrem bile beğendiyse. İrem harbi helal olsun İrem.
Bakar mısınız?
<laughs> Ne yapıyorsun sen? <laughs> Niye? Cam sıkılıyor sanki.
Diğer şeyden alıp geleyim mi masadan?
Şu masadan çal gelsene. Aslanım benim göreve gidiyor. Çok rahat, çok profesyonel.
İzle. Bakın olay bu. Ketçapsız yiyen adam değil.
Nedir?
<laughs>
Abi çok şey mesela yetmiş ya, tavuk pilavına yüz lira. Ayran otuz lira olabilir
Ayran ne
Bak burada ben sana söyleyeyim
mi?
alaka?
mi?
Hı.
Kaç gram pilav, pişmiş pilav?
Ayran çok pahalı.
yüz gram kadar muhtemelen var.
Bir şey diyeceğim. Ayran yirmi lira.
Çiğ haliyle elli altmış gram pirinç var.
Kanka bence
Ama Fino. Benim dershanede lakabım Fino'ydu.
Ne alaka?
Dalga geçiyorlar benim.
Fino'ya mı benziyorsun?
He. Kanka bilmiyorum.
Vallahi bir fotoğraf açsanıza Fino'yu, bakacağım ya.
Bak.
Bak yan profil ver. Kanka. Ben bu fotoğrafı bulur koyarım. Yan profil ver.
Yok ya, benzemiyor.
Bak aynısı kanka.
benziyor bence ya.
Kanka abart.
Bir ver, yan profil ver.
Yan profil alakalı travmalarım var.
Şu adamdaki şu adamdaki Fatih Sultan Mehmet burnuna bir bakar mısın?
Sen var ya.
Kaydır yana.
Gururla.
Bak padişah burnu. Yani sen bir şey yok abi sende.
Yan profilinden çekme beni.
Yok, gerçekten bir şey yok.
Çekme. Onu senin burnun yapılı mı?
Ya biraz para verdik zamanında.
Ne parası?
Ciddi misin?
Evet.
Yapılı lan.
Bu estetik mi senin?
Sırada şimdi dişlerim var.
Bildim.
Estetik mi gerçekten?
Estetik mi burnun? Vallahi estetik. Burnu estetik.
Çarpılacak şimdi.
Evet, şu an canım çekti ama.
Geçen kafama taktığım neydi?
Şima, şima e, gal miydi neydi?
Bu Arap.
O gal.
Benziyor muyum Araplara? Var mı?
Sanki Arapsın.
Kanka var ya sen Siirtlisin. Ben Siirtliyim bu arada.
Ben, bak çene, çene direkt Arap çenesi.
Annem tarafı Siirtli.
Böyle bir yap.
Hayır, ten rengi bilir misin? Yanık ten rengi. <laughs> Yanmış.
<laughs> Tiplere bak.
Kanka kaç tane benin var kanka?
Kanka çok var ya.
Yani yüzünde bu kadarsa genel sayısını <laughs> hani bir ensede işte.
Kapat abi kapat.
Bak burada da var.
Abi pilavda bir sıkıntı var.
Bir tane hakkım var ya, bir tane espri yap ve hiç komik olmayan bir espri yap ve gül.
Çok soğuk ama.
Çok soğuk olsun.
Evet ya.
Seni Cem aramış.
Hangi Cem mi dememiz gerekiyor?
Rezaletti, burayı kes.
Ne?
<laughs> Atarsak beyin seviyemi şu an.
Ben hiç...
Hangi Cem?
Sen...
Kimse anlamadı şu anda bence.
Kanka.
Abla bir ayran alabilir miyiz bir?
Arkadaşım bir sıkıntısı var. Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Kanka.
Ya.
Deveye sormuşlar.
Soğuk espri. Benim yaptığım <laughs> espriler hepsi komik.
Boyun neden uzun?
O da doğru.
Deve olduğum için demiş.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
Bunu da böyle bir yere yazın.
Bence bu konuyu kapatalım abi. Gerçekten midem bulandı artık.
Bunu <laughs> gayet güzeldi.
<laughs>
Beğendim. Fiyatı iyi ya. Çok iyi.
Ya bana göre de iyiydi ama bir, bir şeylik var da çözemedim. Neyi çözemedim? Zaten turşusunu falan beğenmedim. O ayrı bir konu da. Genel olarak boyutu, porsiyonu on numara. Tek takıldığım yer ayran yetmiş, şey tavuk pilav yetmiş, ayranla yüz lira, ayran otuz lira mı o zaman? O da orada ayran yirmi lira yazıyor.
Orada ayran yirmi lira yazıyor bu arada. <laughs> Tavuk pilav da altmış yazıyor.
Oraya da şey bitti. Kanka.
Hayır.
Ahmet abiye selamımızı ilet de.
Ahmet abi.
Ahmet abi.
Sen kokoreççiliğin kralısın. Yani bir sen kokoreç yap. Başka kimse yapmasın. Ahmet abi kamera dönmüyor. Ne yapacağız? <laughs> Ahmet abi yetiş. <laughs> Döndü.
Kanka ya. Boomer ya.
Aa, tavuk pilav kafa yaptı.
Şu an yağmur yağıyor.
Oo.
Kalkın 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 kalkın. Kanka ya.
Kaçalım hemen.
İçeriye gir bir.
Yağmur bastırdı. Parmesan tekerinde makarna yapıyorlar.
Ne yapıyorlar?
Kanka pahalı bir...
Bitmiş bitmiş.
Bitti mi?
Evet. Kolay gelsin.
Ya dışarıda makarnaya para veren de ne bileyim yani ya. Oğlum dışarıda makarnaya para verilir.
Kanka parmesan tekerinde yapıyorlar.
Neyinde bir daha söyle.
Parmesan.
Karvasan mı?
Sen nerelisin peki, bir daha onu söyle.
Ya sen var ya, sen faşistsin.
Bir de öyle söyle.
Göreceksin. Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen Menderesleri savundun. Savunmadım. Sen savundun.
Hele beni de bir şey. Bir de elinde tesbih Allah için ya. Allah'ım şunun tipe bak.
Abi, bu, bunun sözünü dinleyin, sakalı var.
Bir şey diyeceğim.
Çok tatlı ya.
Sosisli alıyorum.
Tamam sosisli alacağız, tamam tamam.
Sosisli alalım, yarım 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 yiyelim. İki tane alalım.
Bak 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 nasıl da koşuyor da karnı doydu ya, nasıl, nasıl mutlu oldu. Var mı sosisli? Ne kadar?
Varmış. Adı Köşebaşı Vlog.
Köşebaşı Vlog YouTube'da.
Aa, köşe başında.
Şaka mı?
Peki çok iyi denk gelmesi.
Nasıl çektin?
Evet.
Arkadaşlar kanalımını
Ne?
Zaten bak adam böyle yaptı bak.
Nasıl çektin yani? Hangi ayar?
YouTube ismi ne? Köşebaşı Vlog.
Ne?
hemen gösterdi kral.
Ha, kısarak.
Hemen.
Bir de kabak tatlısı patlatır mıyız?
Ya kabak tatlısı niye taktın kafaya ya?
Kanka irmik yiyeceğiz ya hani.
Onu da sen ısmarlayacaksın.
Ama helva yiyeceğiz ya. Başka bir sokak lezzeti videosuna çağırsam gelir misin? Mutlu muydun bugün?
Seni ısmarlayacağım bir <laughs> videoya niye gelmiyor?
Falan. Taktı ya.
Şaka şaka yaptım, şaka.
Lalla lavuk sardı ya.
Şaka şaka.
Tavuk mu?
Ne yapıyorsun sen? Nereye vuruyorsun kuyruğunu? Mesaj veriyor. <laughs> Sosis diye hızlı hazırla diye.
Ne oluyor lan?
Köpek. Hadi bakın oluyor.
Bak çek çek. <laughs> O da cevap veriyor. Bu şeydi, bekle bekle. Gel gel gel. Dur burada şey yapayım, bak ses çıkmıyor. Arada şey olmasına rağmen. Gördün mü? Gel sen yap.
Ay.
Ama iyice ağzını iç kısmına şey yapman lazım ki ses
Aa! Ya of ya.
Ya sen neden uyuyorsun bunlara ya?
Kanka biraz eğlensinler diye şey yaptım ya.
Bence o da biraz şu an.
Ne oldu lan, başladın?
Çalıştıramadım.
Bak kesiyor şu anda, verecek bize.
Oo.
Bu arada çok iyi duruyor, bir şey değil mi?
Çok iyi duruyor.
Sence?
Ne aldım ben de?
Şöyle bir göster bir yemeden önce.
Arkadaşlar, sunum desen var.
Böyle.
Hazır mısınız?
Çek çek.
Bak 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 bak.
Hmm.
Bunu bir de ye. Bir de ye. Abi işte budur. İşte budur.
Bayağı iyi.
Lan lan. Kupon mu?
Kaç tane işaretledi?
Kupon.
Bir tane mi?
Eğer beş tane yemek yersen altıncısı onlardan.
Bak gerçekten bak sosu da, turşusu vesaire her şey çok güzel. Zaten yiyişimden anlamışsınızdır.
Pişmemişti.
Ama bak sos çok az daha pişseydi var ya, yediğim en iyi böyle.
Çok şey yaparak gerçek sosuyla birlikte gerçekten ekmeği de çok iyi pişirilmişti ve güzel bir lezzet.
Fiyat yüz yazıyordu, yüz elli.
Yani tabii.
Ya arkadaşlar ben normalde bu böyle aparatın ya kokoreç de olsun sosis de olsun o paraları vermem. Yani giderim döner falan yerim ama bu benim kendi şeyim. Ama gerçekten güzel hazırlamışlar. Samimi insanlar. Emeklerine sağlık. Şimdi ne yiyoruz?
Kanka yazma yani.
Çok iyi doydum.
Baba ya çok iyi duruyor ya.
Kanka karışık yapıyor musunuz?
Yarı yarıya mı?
Yok, tek bir tanesine karışık mesela.
Yok öyle bir şey.
Öyle şeyler var ya.
Tek bir tanesine mi?
Aynen.
Karışık hangilerinden olacak mesela? Hepsini iki kasede mi?
Aynen. Öyle şey.
Öyle çok karışık olur.
Ha tamam.
Ben cennet çamurundan yemiştim.
Cennet çamuru mu?
Çok iyiydi.
Cennet çamurunu çok merak ediyorum ama. Antepli mi? Benim e, cennet çamuru ve çikolatalı bir tanesinde olacak. Aynen.
Bir baksana tadına.
İlk önce çikolatalıyı tadıyorum.
Nasıl? Aşırı iyi değil mi? Diğerine de bak, diğerine de bak.
Cennet çamuru denemesi.
Benim için favori kısım bu oldu. Dondurmalı irmik helvası. Senin için fav kısım hangisiydi?
Benim için fav kısım hangisi biliyor musun?
Yediklerinden.
Yok.
Bence bu.
Helva olabilir ya.
Bence de bu.
Gerçekten günün kapanışı olarak.
Kanka şu an bu. Var ya, her şeyi tapta bıraktım.
Buna kötü bir şey diyemediniz.
Zirve. Çeksene çeksene.
Kafam yerdi.
El salla kameraya, el salla.
Arkadaşlar geldiğiniz için gerçekten ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir gündü benim. Hem dostluk olarak da hem de yemek yeme olarak çok mutlu oldum. İnşallah yeni videolarda beklerim sizi. Gelirsiniz umarım. Arkadaşlar birini vurdular galiba.
Çok acil bir durum var ve sanırım beyin kanaması geçiriyor.
Şey yok ya, madde kullanma.
Ha, madde mi?
Madde mi kullanmış?
Arkadaşlar kapanışta böyle oldu. Keşke böyle bir haberle size tatlı bir kapanış olsun hadi.